İnanın anlam veremiyorum. Uzun eller mi var arkasında?
Soru işareti ortaya koyarak şaşkınlığını ifade etti Milliyetçi Hareket Partisi Bolu Belediye Başkan Adayı İlhan Durak.
E, Bolu'nun her yerinde sizi gördük. Afişler, pankartlar, bir anda her taraf İlhan Durak resimleriyle e, donatıldı.
Köroğlu Televizyonu'nda yayımlanan Seçim Arenası programının on sekizinci bölüm konuğu Milliyetçi Hareket Partisi Bolu Belediye Başkan Adayı İlhan Durak oldu. Durak canlı yayında gazeteciler Aslı Akış ve Oğuzhan Eken'in sorularını yanıtladı. otuz bir Mart yerel seçimlerine kısa bir süre kala M H P bayrakları ve afişleri AK Parti tarafından şikayet edildi. Durak, AK Parti teşkilatı tarafından şikayet edilerek afişlerin ve bayrakların kaldırılması konusuna açıklık getirdi.
İl başkanımıza sordum. Başkanım durum nedir Ayhan Başkan'a? Ayhan Başkan da AK Parti il başkanını arayıp soruyor. Haberim yok diyor. Daha sonrasında tabii kararla bütün bizim afişlerimiz falan toplandı. Yani ben buna anlam veremedim. Niye böyle bir şey yaptılar?
Durak bu durumun kendi tasvip etmediği bir yaklaşım olduğunu da vurguladı.
Yani şunu düşünmek de istemiyorum. AK Parti teşkilatlarının mevcut yereldeki hani farklı bir uzantı, farklı bir müdahale eden mi var? İnanın anlam veremiyorum. Uzun eller mi var arkasında? Yani onların bilmediği bir şeyi nasıl bu şekilde şikayetle süreci devam ettirmelerine inanın anlam veremedim. E, toplattırdılar. E, sorun var mı? Sorun yok bizim için. Biz e, bir de bu şundan dolayıdır. Yani şunu da düşünüyorum. Biz sahada iyi çalışıyoruz. Her yerdeyiz. İşte süreç başladığında hızlı bir şekilde başladık. Bütün afişlerimiz, billboardlarımız hızlı bir şekilde hazırlandı. Ön hazırlığı vardı. E tabii çok fazla gündemde ve işte vatandaşımızın teveccühünü rakiplerimiz de gördüğünden dolayı böyle bir yola gitmiş olabilirler ama benim tasnif etmediğim bir durumdu. Süreç öyle devam ediyor.